Geçmekte e, zorlandığım bir bölüm var. Şu A oyunu, yani iki tane A yazılıyor. Bu bölümü bir türlü geçemedim arkadaşlar. kırk ikiye kadar geldim ama bundan sonra geçemiyorum. Bakın şöyle iğneleri yerleştiriyorsunuz. İğneleri yerleştiriyorsunuz. Amaç bu oyunda. Bir aralar, yani bundan üç dört yıl evvel falan çok popülerdi bu oyun. Şu anda bu popülerliği kalmadı galiba. Evet arkadaşlar, daha ilerleyen yüzlere yaklaştığımız bölümlerde çok daha zorlanıyorduk ama ben şu an e, bayağı zorlandım. Yani iğneleri yerleştirirsem, seri seri yerleştirirsem bile maalesef e, bir türlü tamamlayamıyorum. Yani evet, bu videoda hem kanala atacağım kafa topu videoları ve diğer videoların geleceğiyle alakalı sohbet edeceğiz sizlerle, hem de e, sürekli başarılı olduğumuz oyunları çekip atmanın bir manası yok. Bazen de geçemediğimiz, zorlandığımız oyunları da sizinle paylaşacağız. Böyle bir fikir geldi aklıma. Dostlarım. Evet. Ve yandık. Fail. Yeniden başlıyoruz. Şöyle biraz daha seri atmaya çalışalım. Olmadı. Acaba ben mi çok kötü oynuyorum yoksa bu oyun aslında çok zor değil mi? Arkadaşlar bu bölümü nasıl geçeceğimizi bilenler yorumlara yazarsa gerçekten bayağı dua edeceğim. Çünkü nereden baksanız iki haftadır bu bölümü kırk ikiyi geçmeye çalışıyorum. Şu lanet olası kırk iki. Lanet. Evet, dört tane iğnemiz kaldı. Şu dördünü de yerleştirebileceğimiz bir alan arıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, evet, evet, evet. Hadi şu araya girmem lazım ama gelmedi. Şöyle, ah. Geçemiyorum arkadaşlar. Geçemiyorum, bu bölümü geçemiyorum yani. Seri atmaya çalışsam da olmuyor. Olmadı. Bayağı zorlayan bir oyun. Yani oyunların, günümüzdeki oyunların kolay olduğunu düşünen arkadaşlar varsa, kardeşlerim varsa bu oyunu tavsiye ederim. Böyle geçemeyip çıldırıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar ben çok eski bir kafa topu oynayıcısıyım. Severek oynardım. birde de öyle, ikide de öyle. Desert Eagle iki benim e, hesabımına da ekleyebilirsiniz. Maçlar yapabiliriz. E, bundan sonra daha düzenli ve e, konsepti olan videolar, maçlar at-, atmaya devam edeceğim. Daha seri videolara gelecek. E, G T A dört videoları gelecek. Futbol Menajer videoları gelecek. E, hatta yeni bir e, fikir başlattık dün. E, hiç oynamadığımız, oynanmayan ya da bilinmeyen oyunları tanıtacağız. Yani kısacası bizi takip etmeye devam edin kardeşlerim. Bir de kafa topunda bu aralar önüne gelen video atıyor. Ee, kanal açıyor. Eyvallah. Millet çok iddialı değil. Ben buna çok katılmıyorum yani. Yani arkadaşlar eskiden kafa topu mecrasında bir iddia vardı. Herkes birbirine meydan okurdu. Biraz şimdi böyle sırf yani çok sivri köşeleri olm- olmaması için milletin e, çok iddiadan uzak, çekişmesiz bir görüntü görüyorum yani. Herkes böyle sanki işte ben işimi yaparım, videomu çekerim, gerisine karışmam havalarında ama bence çok samimi değil. Biraz hırs olması lazım. Ben meydan okuyorum yani Desert Eagle hesabı olarak. İsteyen de istediği ortamda şekilde maç yaparım, video atarım. Video yaparım, hazırlarım ve atarım. Biraz iddialar olun arkadaşlar, korkmayın yani. Evet. Aynı zamanda kafaları da sıyıracağım. Bö- hala geçemiyoruz. Bölümü. Bu kırk iki çok uğursuz bir rakam geldi ya. Evet, araya attık beş numarayı ama o da geçmedi. Şöyle seri seri atmaya çalışalım. Çok güzel. beş tane kaldı. Ah, olmadı. Olmadı. Evet. İlerleyen günlerde e, hesap geliştirip kafa topunda e, sizlere çekilişle hesap dağıtmayı da düşünüyorum. dört tane iğnem kaldı. dört tane iğne. Her birini boşluklara atmam gerekiyor. Hadi bakalım. Geç sola, olmadı. Şimdi ben bu dördünü nereye sokacağım arkadaşlar? Yer kalmadı ya. O yüzden çok zor. Hayır, o daire büyük top diğer tarafa da geçmiyor ki, oralara da deneyelim. Bu zorun böl bu bölümün zorluğu buradan kaynaklanıyor işte. Sadece belirli bir alana atabiliyorsunuz. Şöyle seri atmaya çalışalım. Yok arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Ben bir türlü geçemedim bu bölümü. Geçemiyorum.
Hadi bakalım. Hadi sağa kay biraz daha, sağa kay. Tamam. Sola kay o zaman. Olmadı. Ya bunun geleceği yok. Ben baştan başladım. Başlayacağım şöyle. Rastgele atacağım dedim ama olmadı. Yani kafa topu ile ilgili video çeken arkadaşlar bakıyorum çok dostane tavır içerisindeler. Ama arkadaşlar biraz maçlarda öne geçtiğinizde küfürlü emojiler, gül, e, gülmeli, e, dalga geçervari e, içerikli emojiler atmayı biliyorsunuz yani. Bence biraz köşeleriniz olsun yani. İddianızı videolarınıza da yansıtın. Yani ben izlenmeyeceğim korkusundan dolayı çok hırsız bir oyun hiç tavsiye etmem yani. Biraz iddialı olun arkadaşlar. Yenilmekten korkmayın. Meydan okuyun. Evet arkadaşlar. Böyle zor bir oyun. Geçebilen varsa ben geçtim desin. Şöyle şöyle bir taktik veriyorum desin. Yorumda belirtsin ama. Ben geçemediğim için şu an çok rahatsızım. Kafaları yiyorum. Tek tek yiyorum kafaları. Araya atsam olmadı. Olmuyor. Olduramıyorum. Şöyle. Hadi şu dört tane kaldı ya. Yani bundan sonra son denememi yapacağım ve videoyu kapatmayı düşünüyorum. Ah. Evet arkadaşlar son. Son mu yoksa sondan bir önceki mi? Evet bu, bu son. Bu son olsun hadi. Arkadaşlar geçemeyince insan çıldırıyor işte böyle. Allah'ım. Allah'ım. Çok güzel. Ah. Olmadı. Olmuyor.
Bu arada ben e, BlueStacks'te oynuyorum, bilgisayarda oynuyorum. Daha önceden de bu oyunu yüklemiştim ve bayağı ilerlemiştim. Bu bölümde bu kadar takıldığımı hatırlayamıyorum ama telefondan oynuyordum. O zaman H T C üç D Evo diye bir telefonum vardı. Onda oynamıştım. Ah! Çok kötü ya. Evet arkadaşlar, olmuyor. Son son diyoruz ama her defasında o sonlar bitmiyor. Böyle geçilemeyen bir bölüm yapmışlar bu oyunda arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Evet. Bilmiyorum, bu bölüm mü bu kadar zor? Ben mi çok beceriksiz oldum? Artık yorumlarda yazın arkadaşlar. Olmadı. Son artık. Bu gerçek kesin son artık. Şu son. Şu son. Evet, çok güzel gidiyor. beş tane iğnem kaldı. Bunları da yerleştirip bölümü geçmeyi düşünüyorum dedim ama olmadı. Evet arkadaşlar. Bu videomuz böyle sonuna gelelim. Ee, maalesef bölümü geçemedik. Daha uzun bir süre daha uğraştıracak gibi duruyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı likelamayı, beğenmeyi unutmayın. Eğlenceli videolar gelmeye devam edecek. E S C ile kalın arkadaşlar.